Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Erzurum Pasinler'den sesleniyoruz. Yanımızda Serdar Peynirciliğin kurucusu, başarılı girişimci olan Serdar Kurt Bey bulunuyor. Merhabalar Serdar Bey.
Merhabalar Gülay Hanım.
Evet, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Serdar Kurt kimdir? Ondan sonra da Serdar Peynircilik hikayesi nasıl başladı? Sevgili izleyenlerimize paylaşır mısınız lütfen?
Erzurum Pasinler ilçesinde doğdum. E, doksan dokuz doğumluyum. E, yaklaşık beş altı yıldır bu işteyiz.
Evet.
Sosyal medya satışlarını daha fazla ön planda gördüğümüz için son e, bir buçuk iki yıldır sosyal medyada biraz daha fazla e, satış yapmaya başladık.
Hı hı. Evet, ona geleceğiz zaten ama isterseniz şimdi Serdar Peynircilik diyoruz ama sadece burada peynir satmıyoruz.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz ki bu bölgelerde balımız, peynirimiz, birçok ürünümüz, mahsulümüz çok kıymetli ve değerli.
Evet.
E zaten Kars'a da yakınız. Zaten Kars'ta biliyorsunuz kaşarlı peynirle çok ünlü de tanınan bir şehrimiz. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da. Biraz bahseder miyiz? Ürün yelpazemizde neler var? Yani şu anda showroom'umuzda satışta olan hangi ürünlerimiz var? Sadece peynir yoktur.
Evet, Erzurum'un en yakın ilçesindeyiz. Bizim bulunduğumuz ilçede yaklaşık doksan tane köy var.
Hı hı.
Burada arıcılarımız var. Direkt arıcıdan ürünlerimizi kendimiz alabiliyoruz.
Ne güzel yani arıcılarımız da burada.
Evet, köy ürünleri daha kolaylıkla bize ulaşabiliyor.
Evet. Hı hı.
Sürekli tam merkezde olduğumuz için. Ayrıca Kars yakın, kaşar teminini oradan yapabiliyoruz.
Hı hı. Gravyer ve kaşar, aynı zamanda eski kaşar.
Evet. Taze kaşar, eski kaşar, evet.
Gravyer, ha.
Yani temini daha kolay oluyor ve daha uygun fiyatla e, şehir dışına seksen bir ile gönderim yapabiliyoruz.
Tabii. seksen bir öyle seksen, seksen bir ile bu lezzetleri gönderiyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama sadece bunlar yok. Ben burada salçadan tutun pekmeze kadar birçok doğal ürünü görebiliyorum.
Evet.
Çünkü bunları da marifetli ellerle yapan e, sevgili izleyenlerimiz, emekçilerimiz var. Ve bunlar tabii ki e, köylerimize alınan ballarımız var. Ama peynir, süt ürünleri, birçok şeylerimizi hem köylerimizdeki orada halkımızdan temiz hijyen koşullarda hazırlanmış bu işin ticaretini yapan insanlara hem onun emekçilerimize de kazanç sağlamış oluyorsunuz.
Evet.
Hem her şey doğalında, katkı, böyle fabrikasyon olmadan daha lezzetli oluyor değil mi? Siz bu işin içinde olduğunuz için daha iyi bilirsiniz.
Evet. Yani ya insanlar biraz daha fazla, evet, e, doğal yemek istiyor.
Doğal yemek istiyoruz.
Biz de elimizden geldiğince doğal ürünler göndermeye çalışıyoruz.
Burada kaymağımızdan tutun, kaymaktan da bahsetmek istiyorum. Sofralarımızdan eksik etmediğimiz o güzel balımız, kaymağımız, süt ürünlerimiz, peynir ürünlerimiz sevgili izleyenler çok önemli. Biz istiyoruz ki güvenilen yerlerden alışverişlerimizi yapalım, güvendiğimiz yerlerden bu tüketimi gerçekleştirelim. Çünkü maalesef ki Sizin gibi değerli esnaflarımız var. Burada köylümüzden, halkımızdan ve birçok yerden bu ticareti yapmanızdan ona da katkı sağlamış oluyorsunuz.
Evet.
Ama e, fabrikasyon çok şey kullanan, katan insanlar olabilir. Şimdi hangisi doğal peynir diye anlayamayabiliyorlar. Ama işte bu yörelerin özellikle Erzurum, Pasinler olsun, ondan sonra Kars, bu bölgelerde, bu şehirlerde üretim çok fazla sevgili izleyenler. Emekçi çok fazla. Onlar nasıl kendileri evlerinde yiyorlarsa burada satılan ürünler de aynı şekilde, sadece tek farkı paketlenmesi. Üretimi tabii ki onlar yaptıktan sonra işte kavanoz, kavanozlanıyor ya da isterlerse balı da petek halinde alabilir.
Evet.
Bazısı kaşıkla yer, bazısı kahvaltıda sever, bazısı sağlık amacı bal tüketenler ya da ürünler tüketenler de var. O yüzden doğallık bizim için çok önemli.
Yani dediğimiz gibi e, elimizde e, çok fazla üretici var. E, köylümüz bizim üreticimiz tabii.
Hı hı. Ne güzel.
Biz de bunu yani tüm Türkiye'ye ulaştırmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
En değerli onlar zaten. Tabii ki en doğal halleriyle, tamamen özel paketlerle sevgili izleyenler.
Evet.
Evet tabii sadece Türkiye'nin her yerine değil. Bizim biliyorsunuz ki Avrupa'dan izleyen çok fazla gurbetçilerimiz var.
Evet.
Hem burada yaşayanlar ama burada yaşamasalar bile geldikleri zaman eşini dostunu ziyaret edenler, kendi memleketin ürünlerini bilenler, işte Kars'ın, Erzurum'un burada üretken çok fazla köylümüz de var. E birçoğu da gurbetçi orada. Buradan e, tabii kendileri burada üretemediği için ancak gelip alışverişlerini yapabiliyorlar. Onlar da mesela buraya gelip alışverişlerini yaptıkları zaman köpüklü bir şekilde mesela sıcak havalarda geliyorlar ya, o peynirlerimizi falan nasıl götürebiliyoruz? Yani buradan diyelim ki peynir aldık. Tulum peynirimizi, kaşar peynirimizi aldık. Buradan yola çıkacağız. Hani gidiyoruz ya gurbete tekrardan.
Evet.
Bazen bir günde süren var, iki günde süren var. O köpüklü şeye koyduğunuz zaman ne kadar süre vakumlu halde muhafaza edebiliyoruz?
Ya zaten ürünlerimizin yüzde doksanı vakumlu bir şekilde e, e, müşterilerimize evet teslim ediliyor.
Hı hı. Paketi zaten burada. Evet.
Ekstra zaten İpek Yolu üzerinde olduğumuz için sürekli gurbetçilere, otobüsçülere, e, evet uzun yol otobüslerine olsun e, yolculuk yapanlara genelde o şekilde koli yapıp gönderiyoruz.
Hı hı. Aa, biliyorsunuz da. Hı. Aa, o zaman şey de yapabilirsiniz. Buraya gelemeyenleri mesela otobüslerle de burada isteyenler olursa
Yani gelemeyene e, kargoyla da gönderim yapıyoruz, otobüsle de gönderim yapıyoruz.
otobüste de olabilir tabii.
Evet.
Onların belki dolapları falan vardır.
Burada kendi aracıyla gidip de e, ürünün bozulmasından korkanlar oluyor. Onlara da e, paketleme yapıyoruz.
Aa, ne güzel yardımcı oluyorsunuz yani.
Buz aküsü strafor koli, evet.
Bakın çok önemli sevgili izleyenler. Çünkü Avrupa'da bu güzel ürünlerimizi ne kadar orada Türk yerleri de olsa biz gittiğimiz için biliyoruz efendim. Bu lezzetleri yemek isteyenler var. Yani hep burada en azından yaşayamasalar bile peynirimiz, balımız, her şeyimiz taze olsun, bir güvendiğimiz yerden olsun istiyorlar. E, toplu pakette alıp buzluğa koymak isteyenler de oluyor. İsterlerse burada size yardımcı oluyorsunuz onlara.
Evet.
Ya gelemeyenler hesabınıza gönderiyor. Diyorlar ki işte biz nakliyesini, her şeyini kabul ediyoruz neyse.
Ya kapıda ödememiz falan da var yani kargo anlaşmalarımız.
Ha, yurt dışı olduğu için dedim ben, yurt dışında, yurt dışında olmaz ama mesela Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme olabilir.
Ondan dolayı ha yurt dışında mı? Evet. Evet. Evet, onda var.
Onda sıkıntı yok. Biliyorsunuz kapıya kadar Türkiye'nin her yerine olabilir.
Evet.
Yurt dışında mesela gelemeyenler oluyor. Ekranları başında izleyenler olacak.
Evet.
E diyecek ki ben bu ürünleri istiyorum Serdar Bey, ne yapacağız?
Hesabınıza gönderdikten sonra zaten ister otobüsle isterse bir gurbetçi biri gelir ya nasıl yapılırsa mutlaka yardımcı olur. Ama gel, kendiniz geldiğiniz zaman burada zaten size nasıl gönderileceğini, her şeyin bilgisi verip muhafazalı bir şekilde de yapılıyor. Evet, vermiş olduğunuz bilgilerle ve güzel enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza yüreğinize sağlık Serdar Bey.
Biz teşekkür ederiz buralara kadar gelip bizleri değerlendirdiğiniz için.